Tasarım kısmından neler yapabiliyoruz? Hazır şablonlar, renk, bu renk panelleri, skalalar şurada hemen görüyorsunuz. Hemen şurada göstereyim size. Burada birbirine uyumlu renkler var ve buradan biz göz damlasıyla çok rahat bir şekilde bu renkleri peş peşe kullanabiliyoruz ve sayfamızda zıt renkler değil birbirine yakın renkler kullanıldığında sunumunuz çok daha güzelleşiyor arkadaşlar. Ve biz yine bu tasarım üzerinden yazı tiplerini, efektleri ve arka plan stillerini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra ana başlıklarla şu an geçiyorum. Daha sonra bunları, bu konuları sizlerle beraber tek tek çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O zaman çok daha net anlayacağız.